Herkese merhaba. Ben Muhammed. Bu videoda size Bonnie ile ilgili 5 teori sunacağım. Hadi hemen başlayalım. 1 numara. Biliyorsunuz ki Bonnie cinsiyeti erkektir. Hem içine erkek çocuğu girmiştir hem de kendisi önceden de erkektir. Zaten Bonnie erkek ismi. 2 numara. Bonnie'nin soy ismi Bonnie de Bonnie. Yani birleştirirsek Bonnie de Bonnie oluyor yani. Yani soy ismi Bonnie. Bonnie de. Evet, herhalde öyle. 3 numara. Herkes biliyor ki sadece Bonnie bu odaya girebiliyor. Diğerler neden girebiliyor bilmiyor. Bir de yanında gördüğünüz gibi End Skeleton var. O da bazen kafalar hareket ediyor ve Bonnie'nin kafası, yani maskesi hareket ettirmektedir burada. Bunun eğer nedenini bilen varsa aşağıda yoruma lütfen yaz. 4 numara. Aslında Scott Cawthon Bonnie'yi pembe renk yapacaktı ama maalesef rüyasında bir gün mor olduğunu gördü ve morun daha yakıştığını anlayarak rengini mor yaptı. 5 numara. Son olarak gördüğünüz gibi bu resimde Puppet'ın çıkması lazımdı ama burada Bonnie var. Five Nights at Freddy's 2'nin ikinci trailerına bakarsak orada gördüğünüz gibi bu resmin aynısı var. Sadece orada Puppet var. Ama burada Five Nights at Freddy's 1'de ise sadece Bonnie vardır. Acaba nedeni ne? Bilen varsa aşağıda yoruma yazsın. Yoksa Bonnie ile Puppet arasında bir ilişki mi var? Videoyu beğendiyseniz eğer aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın veya sağ tıkla kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi hoşçakalınız ve bay bay.